Selamlar, ben Ayvenll. Bugün sizlere V on iki e, Welcome botunu göstereceğim. Bu silinen videomuz. Arkadaşlar bu e, bu videoyu, ya bu bizim altyapımız ama şuradan göstereyim. Bakın altı Haziran'da yapılmıştır. altı Haziran'da sunulmuş bizim sunucuda. Ama İsmail Can adlı kanal bizim e, şeyimizi çaldı. Vid-, e, altyapımızı çalıp, altyapıyı çalıp kullandı. Bir de şey diyor zaten. Neyse, videoya geçelim. Yani bizim altyapımız kısaca. Evet. Şuradan hemen altyapı denemeye girelim. Buradan bunu alalım. Hemen. Bu kalsın. O zaten botun durumu, ben onu hallederim. Sunucu I D buraya. Gireceği ses kanalına I D. Yani arkadaşlar şurada şey diyor. Bakın. Hemen girelim. Tamam, şuradan açayım. Ee, nasıl diyeyim? Burada bile zaten altyapı onun olmadığı belli. Nereden? Çünkü şurada ben demiştim daha önce, e, simli videomuz. Burada en düşük yetkili rol. Adam oradaki bilmiyor ki kendisi de yapmamış.
Sonrasında bir ses kanalı.
Burada kayıtsız rol diyor. Yani bilmiyor, bir de çalmış. Yani yapacak bir şey yok. Yani uyardım. Neyse. Ekstra staff böyle alalım. Koyalım. Şunu atalım. Ondan sonra sunucuya davet edin. Son, en son token'i atın beyler. Ama e, unutmayın şu in, internetlerini açmayı sakın e, unutmayın kesinlikle. İnternetlerini açtıktan sonra hemen bir işleyelim. Kopyalayalım. Ee, nerede? Tamam. Token'i bir daha işleyip atıyorum. Token'i direkt şöyle atın. Sonra zaten geldi, çalışıyor. Ee, evet, şöyle girelim hemen.
Yetkili veya kayıt sorumlusu odaya giriş yaptı.
İşte böyle zaten e, kullanırsınız. Çok iyi bot. Yetkili gelince böyle diyor. Kayıtsız gelince başka diyor. Hoş geldiniz falan diyor. Ama hemen yine gidelim. Yani videosunu silerse çok hoş olur. Bakın zaten on dört Haziran'da çekmiş videoyu.
Sonrasında bir
Bizim attığımız sayede bakın sadece.
altı Haziran. Yani şuradan da göstereyim. Ayıp etmiş. Daha zaten bilmiyor yapmayı. Şurayı bilmiyor. Neyse. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bye.